Evet sevgili seyirciler, bugün burada iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı birinci sınıfının yıl sonu karne günü için buluştuk. Kanal D M T V'de bizim aramıza geldiler. Yeşil Giresun İlkokulu bir G sınıfındayız şu anda. Geldikleri için hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımın bu güzel gününe şahit oldular. Heyecanlarımıza da ortak oldular. Sevgiler sunuyoruz hepinize. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Doruk, birinci sınıftan ikinci sınıfa geçtin. Nasıl hissediyorsun? Nasıl bir duygu?
Güzel.
Peki yaz tatilinde ne yapmayı düşünüyorsun?
Bol bol yazı yazmayı, okuma, yazma öğrenmeyi ve ve bir yerlere gitmeyi.
Peki sana bir soru soru daha sorabilir miyim? Okulun birinci sınıfı nasıl geçti?
Güzel.
Birinci sınıftan ikinci sınıfa geçti. Nasıl bir duygu hissediyorsun?
Çok iyi e, duyguyla hissediyorum. İnşallah e, ikinci, ikinciyi de bitiririz. Öyle güzel geçer.
Peki yaz tatili boyunca ne yapacaksın?
Oynayacağım, zıplayacağım, ödevlerimizi yapacağız. Karnelerimize bakacağız. Öyle şeyler yapacağız. Sonra e, ödevlerimizi yapacağız. İkinci sınıfa geçeceğiz. Çok meraklıyım böyle.
Birinci sınıfı okurken neler hissettin?
Anlamadım.
Birinci sınıfı nasıl geçti? Birinci sınıfı okurken neler?
Çok güzel geçtim. Ee, e, çok heyecanlıyım ikinci sınıfa girdiğim için. Ee, çok mutluyum bugün.
Birinci sınıftan ikinci sınıfa geçtin. Nasıl bir duygu içindesin?
Güzel bir duygu içindeyim.
Peki yaz tatilinde ne yapacaksın?
Denize giderim. Oyun oynarım evde. Öyle şeyler yaparım. Kitap okurum.
Birinci sınıfın nasıl geçti?
Güzel geçti.
Birinci sınıftan ikinci sınıfa geçiyorsun. Nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Çok mutluyum yani ikinci sınıfa geçeceğim için. Bu kadar.
Peki yaz tatilinde ne yapmayı düşünüyorsun?
Denize giderim. Evde oyuncaklarımla oynarım. Puzzle yaparım. Arkadaşlarımla oynarım.
Peki. Birinci sınıfı nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Birinci sınıftan ikinci sınıfa geçiyorsun. Nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu.
Yaz tatilinde neler yapmayı planlıyorsun?
Böyle kardeşimle oynamayı, biraz da dışarı çıkmayı planlıyorum.
Okulla ilgili bir planın var mı? Peki birinci sınıfı nasıl geçti?
İyi geçti. Eğlendim.
Birinci sınıftan ikinci sınıfa geçiyorsun. Nasıl bir duygu?
Çok iyi bir duygu. Öğretmenimi çok özleyeceğim.
Peki yaz tatilinde neler yapmayı planlıyorsun?
Ee, ders yapacağım, ödevlerimi yapacağım. Güzel güzel tatillere gideceğim.
Birinci sınıfı nasıl geçti?
İyi geçti.
Okurken neler hissettin birinci sınıftayken?
Ha?
Birinci sınıfı okurken neler hissettin?
Böyle mutlu Falan hissettim.
Birinci sınıftan ikinci sınıfa geçiyorsun. Nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu.
Peki yaz tatilinde neler yapmayı planlıyorsun?
Ee, Kur'an kursuna gideceğim. Arkadaşlarımla oynayacağım, kuzenlerimle.
Birinci sınıfa okurken neler hissettin?
Ee, ne kadar ne kadar güzel olduğunu.
Okumayı çok seviyorsun o zaman.
Evet.
Birinci sınıftan ikinci sınıfa geçiyorsun. Nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Yaz tatilinde neler yapmayı planlıyorsun?
Denize girmek gibi, ders çalışmak gibi.
Peki birinci sınıfa okurken nasıl bir duygu içinde neler hissettin? Bana biraz anlatır mısın?
Normal bir duygu gibi.
Bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Bir daha söylüyoruz. İkinci sınıf olduk. Aynı anda bir, iki, üç. İkinci sınıf. İkinci sınıf olduk. İyi tatiller diliyorum. Hangi bir Doruk Ata'nın ismi çok özel olduğu için ben Ata'yı seçtim. Evet, ata demeleri boşa değil oğlum sana. Tüm dünyaya kafa tutan ata. Adın gibi sen de benze ona. İnşallah davranışlarıyla benzer. Çok öpüyorum. İyi tatiller diliyorum. İyi tatiller diliyorum sana.